Herkese merhaba. Son zamanlarda biz e, evden çalıştığımız için e, üniversitede çalışan arkadaşlar var, okulda çalışan arkadaşlar var. Hepimiz evden çalışıyoruz, evden okuyoruz. Assignmentlarımızı hepimiz evden yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de sabahtan akşama kadar çoğu zamanımızı işte böyle cep telefonumuza bakarak, laptoplarımızdan bir tasklarımızı yaparak, bitirerek böylece zamanımızı geçiriyoruz. Bu yüzden ben sizlere bugün göz sağlığı hakkında video çekmek istedim. Ben kendi gözümü göz bozukluğundan nasıl uzak tutuyorum bunu anlatmak istedim. İlk başta da eğer sizin gözlüğünüz yoksa böyle bir gözlük almanızı tavsiye ederim. Ben böyle bir gözlük aldım kendime. Bu gözlük beni böyle lightlardan, göz ceplerin lightlarından, göz bozukluğundan kurtaran bir gözlük. Protector gözlüğü olarak kullanıyorum bunu ben sürekli cep telefonu kullandığımda ya da laptop kullandığımda. İkinci olarak da ben kendi göz, yani gözlerimiz sürekli yorgun oluyor çünkü sürekli böyle gözün cep telefonunun lightları var böyle. Onlardan e, yoruluyor sürekli gözümüz ve bir sadece yani böyle cebimize baktığımızda eğer fark ettiyseniz böyle yakından tuttuğumuz için gözümüz buna alışıyor ve yorgun oluyor. Yorgun olduğundan dolayı ben kendi e, kullandığım çaylara bu yorgunluğu alacak, e, yok edecek çaylardan bahsetmek istiyorum. Ben kullandığım papatya çayı var. Bu papatya çayı German var, German almışım ben. Bu normal bir böyle paketlerde olan papatya çayları var. Bu papatya çayları sıcak suya koyuyorsunuz. Sıcak suyu yani kaynatılmış bir suyun içine koyduktan normal çay hazırladığınız gibi yapıyorsunuz ve iki tane alın. İki tane aldıktan sonra bunun suyu çok olmasın. Suyunu alın ve göz, göz kabağının üstüne koyabilirsiniz. Yani böyle yarım saat, yarım dakika uyumadan önce yapabilirsiniz ya da gün içinde sizin için ne zaman uygunsa böyle iki tanesini gözün kabağının üstüne koyuyorsunuz ve böylece gözünüz rahatlayacak, yorgunluktan uzak tutacak kendi gözünüzü. Ben normalde bunların papatya suyunu kullanıyordum. Gözümün içine koyuyordum ve gerçekten de böyle onu yaptıktan sonra gözlerim daha çok güzel görmeye başladı. Ya uzaktan ben görmemeye başlıyorum şu aralar. Göz bozukluğu hissediyorum. Papatya çayının suyunu kullandıktan sonra daha da güzel etkisi oldu. Yani birazcık irin falan da çıka başladı. Ama bunu sizlere tavsiye etmiyorum papatya suyunu çünkü bazı papatya çaylar oluyor. İçinde chemical bir maddeler olabilir. O yüzden de göze zararlı olur. O yüzden onun suyunu almayın. Sadece gözünün sırtına koyun. Yani kabağının üstüne koyun. O da yeterli. O da güzel bir etkisi oluyor. Papatya çayı ondan başka yüzüne de kullanabilirsiniz. Yüz, yüze, saça da kullanabilirsiniz. Çok etkili antioksidan bu. Mesela Papatya böyle bir spreyler var. Bu spreyin içinde ben papatyayı koymadım. Burada olive oil var ama böyle bir spreyler alabilirsiniz. Bunun içinde papatya çayını hazırladıktan sonra soyuması, soğumasını bekleyin. Ya da buzdolaba koyun. Soğuduktan sonra böyle bir şişenin içine koyuyorsunuz ve bunu sprey olarak yüzünüze yapabilirsiniz. Ya da tamponla alıp tampon olarak da gözünüzün e, şey e, makyajdan alabilirsiniz. Göz, göz makyajdan alabilirsiniz ve e, temizleyebilirsiniz. Ya da saçınızı e, sprey olarak kullanabilirsiniz. E, bu sizin saçınızın rengini daha da çok e, yani açık yapar, daha da güzel e, yapar saçınızı. Bu yüzden de bu papatya çayını bu yüzden de kullanabilirsiniz bunun içinde ve e, mesela kadınlar, kızlar için regl dönemlerinde papatya çayını içmek çok iyi, çok rahatlı, rahatlatıcı bir his verecek size ve depresiften uzak tutacak. Depresyondan sizi uzak tutar. Böyle papatya çayını içtikten sonra ben normalde böyle çok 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 sakin oluyorum ve böyle uyku, uyumadan önce böyle uyku rahatsızlığı hissediyorsanız papatya çayı içtikten sonra baya güzel, rahatlı bir şekilde uyuyabilirsiniz. Bunun için de papatya çayını sizin için öneriyorum. Bundan başka yani egzersizler yapabiliriz gözümüz için. Egzersizler yani egzersizler yapabiliriz. İlk olarak da yapabileceğiniz şey böyle soğuk suya gözünüzü yıkayabilirsiniz. Gözünüzü temizleyebilirsiniz. Ama yani e, taptaki suyu kullanmayın. Normal bir e, yani gözünüzün içine batırmayın suyu. Normal bir şekilde e, gözünüzü kullanabilirsiniz. Bu taktiği görmüştüm ben. Mesela su, ağzınızın için suyla dolduruyorsunuz. Böyle bir şekilde yaptığınızda gözünün bebekleri böyle açıyor. Göz ister istemez gözünüz açılıyor ve bu, bunu açıldıktan sonra siz soğuk suyla gözünüzü yıkayabilirsiniz açıkçası. İkinci olarak da ben mesela şey var, göz kabakları var. Böyle kabak değil de göz bardakları var. Göz bardaklarının içine suyu doldurabilirsiniz. Suyu doldurup böyle göz bardağı gözünüzün üstüne koyuyorsunuz ve böylece su, yani dolduran suyla göz, gözün üstüne koyuyorsunuz. Bir gözden başlıyorsunuz ilk olarak ve or, öyle yapınca yani egzersizler yapmaya başlıyorsunuz. Egzersizler yani gözünüzü yukarı, aşağı, sağa, sola böyle exercise yapa başlayın, yapın. Ve bir dakika yapın bunu ve gözünüzü yuvarlatın, yani böyle rotation olarak sağ tarafa, sol tarafa yapabilirsiniz. Aynı şekilde sol gözünüzü de yapabilirsiniz. Böyle bir egzersizler yapabilirsiniz. Bunu yani göz bardağını alamıyorum deseniz normalde eczanelerde alabilirsiniz. Bunu yapamazsanız en kolay bir basit yani oturduğunuz yerden yapabilece- yapabileceğiniz bir yöntem. Ben bunu sürekli yapıyorum.
sekizi çiziyorum gözümle. Yani yere bakıyorum sekizi çiziyorum. Yukarıya bakıyorum sekizi çiziyorum gözümle. sekizi çizin gözlerinizle. Yavaş yavaş yapabilirsiniz gözünüzle. Bu da çok etkileyici bir yöntem. Çünkü böyle bir egzersizle yapmazsınız gözünüz gerçekten de çok tembel olabilir ve göz bozukluğuna yer açabilir. Bu yüzden bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Başka egzersizlerden mesela en önemli, ben bu sekizi yapıyorum ve ondan başka mesela kokteyl yapabilirsiniz kendinize göz bozukluğundan. Bunun ilerlemesi, ilerlememesi için yapabileceğiniz bir kokteyl var. Bu da beş tane badem alıyorsunuz ve iki tane karabiber alıyorsunuz. Onu toz haline getiriyorsunuz. Toz haline getirdikten sonra sütü on dakika içine kaynatıyorsunuz az şey ateşte ve bunu bununla birlikte onun içine ekliyorsunuz ve sütü işte toz olmuş biberle bademi birlikte on dakika içinde kaynatıyorsunuz ve bunu içebilirsiniz. Çocuklar için çok güzel, çok etkili ve sizin için de olan, yani çok etkili olan bir yöntem diyebilirim ben size. Göze çay pansumanını söylemiştim. Papatya çayı yapıyorum ben bunun için. Bazıları yeşil çaydan yapabilir. Evet, başka göz bozukluğundan kurtulmak için biz aynı anda da gözümüz daha da iyi görsün diye B iki vitaminleri kullanmamız lazım. B iki vitaminleri aldıktan sonra bizim gözümüzün görmemiz, görmesi artıyor, daha da iyi şey oluyor, efektif oluyor. O yüzden ben mesela mandarinlarda var, sebzelerde var, bunu biliyorsunuz. Normal eczanelerden B iki vitaminleri alıp içerseniz eğer sizin gözünüz daha da iyi görmeye başlar yani. Aynı anda da ben mesela omega üç ve D üç vitaminleri alıyorum. Bunun, bunun vitaminlerin tam aldığım marka Solgar markası. Onu alıp içiyorum. Gerçekten de çok etkili oluyor benim için. Bunları alıp kullanabilirsiniz. Omega üç Solgar'ınki ve Solgar'ın omega üçü ve D üç Solgar'ını aldım. Çok efektif oluyor. Çünkü gözümüz bizim görmeye az görmeye başladığında, yani uzaklardan görmemeye başladığımız ne demek oluyor? Ya, ya da biz egzersizleri yapmıyoruz doğru düzgün, ya da bizim vitaminlerimiz vücudumuzda azaldı. O yüzden de onları arttırmamız lazım. Mesela ne zaman azalır? Çok şeker içtiğimizde bizim B iki vitaminimiz daha da azalır ya da çok alkol kullanan insanlar çok alkol kullandığında B iki vitamini azalıyormuş bizim e, vücudumuzda. O yüzden de biz onu arttırmamız lazım sürekli.
O şekilde yapabilirsiniz. O zaman da biz kendi gözümüze yani yardım ed- edebiliriz. Etmeye başlayacağız. Ondan başka da ben bundan önceki videolarımda sizlere zerdeçal sütünden bahsetmiştim. Zerdeçal nasıl sütle e, içebilirsiniz. Bunun da çok bizim gözlerimiz için çok faydası var. Başka da vücutlarımız için çok faydası var. Bunlardan da bundan önce bahsetmiştim. Bunları da kullanabilirsiniz. E, çok önemli yöntemler. Yani son zamanlarda eğer siz uzaktan görmemeye başladıysanız ve bu e, egzersizleri yapmaya başlayın ama yine de gözünüzün daha da iyi, kötüye gittiğini hissederseniz tabii ki de doktora gidin. E, gözünüzün e, kontrol edin, gözünüzü nasıl bir durumda olduğunu anlayın ve böyle bir şekilde siz e, böylece kendi gözünüzü sağlıklı tutabilirsiniz. Bunu yapmayı unutmayın. Sizlerle bu videoda bunu paylaşmak istedim. Ben kendi kullandığım yöntemler bu. Kendi, çünkü kendi sağlığımızı kendimiz kontrol etmezsek bize tabii ki de kimse yardım etmez. O yüzden de kesinlikle bizim için en önemli şey o bizim sağlığımız, gözümüzün sağlığı. O yüzden böyle bir tavsiyeler sizlere, sizler için çok önemli olacağını düşünüyorum. Ve hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.